Herkese selamlar arkadaşlar. 21 Şubat 2025 saat 18.40. Çok hareketli bir günün ardından gerçekten aslında zor bir yayın olacak ama çok kritik bir seviyede kapanış yaptığımız için önemli de bir yayın olacak. Ben çok vaktinizi çalmadan hemen grafikler üzerinden devam etmek istiyorum. Şimdi klasikleşmiş 5 günlük ve 21 günlük ortalamaların olduğu grafiğimle yorum yapmaya başlayayım. Geçtiğimiz hafta NCM'in kanalında yaptığım yayında sevgili Bahriye ile şunu söylemiştik. Yukarıda 9900'ün üstünde kaldığımız sürece bunu olumlu okuyacağız. Fakat 9900 altında yine satış baskısını hissedeceğiz şeklinde yorumlamıştım. Ben açık konuşayım, 21 ve 24 Şubat günlerinde yukarı yönlü bir kırılım bekliyordum. Fakat bugün gün içerisinde çeşitli haber dedikoduları yüzünden, özellikle birazdan ortalamalar grafiğinde anlatacağım, 144 günlük ortalama seviyesi olan 9725 altına indiğimiz anda öncelikle 9600, sonrasında 233 günlük ortalama olan 9480 seviyesine kadar satışların derinleştiğini gördük. Kademelerde bir anda emirler silindi. Bomboş kademelerde çok sert satışlar oldu. BIST 30 hisselerinde bile %5'leri aşan kayıplar vardı. Gerçekten çok hareketli bir gün oldu. Şimdi 9600 ve 10.222 bandı içindeyiz. Aralığın ilk haftasından beri yaklaşık 3 ayı buluyoruz bu 600 puanlık bant. Yani bu 600 puanlık bant aslında %6, %7'lik bir bant anlamına geliyor. Bu %6, %7'lik bant içinde 3 aydır bir fiyatlama içindeyiz. Ara ara böyle kırılımlar sertleşiyor. Ara ara da yataya sarıyoruz. Ben az önce anlattığım gibi özellikle 9900'ün üstünde 10.700 hareketini başlatacağımızı düşünüyordum ama söylediğim nedenlerle bugün biraz uzun bir kırmızı bar oluşturduk ve Fibo 38.2 seviyesinde bir kapanış yaptık. 9602 seviyesinde kapanış yaptık. Burada bu grafikte son göstereceğim şey şu. Bakın, yeşil bölgede trend yukarı gidiyor, kırmızı bölgede trend aşağı gidiyor. Yeşil bölgede en azından yukarı gitmiş ve yataya sarmış. Bu bar ve önümüzdeki hafta çok kritik bir hafta olacak. Belki de hani 3 aydır hep aynı şeyleri konuşuyoruz ama önümüzdeki hafta aşağı yönlü bir kırılım olursa, 9600 altında bir fiyatlama görürsek bu sefer 9200, 9000 ve 8888'e kadar konuşmak zorunda kalabiliriz. Nedenlerini birazdan diğer grafiğimde anlatacağım. Çünkü artık sıfırın altına macit kırmış durumda. Hatta bugünkü kırmızı bardan dolayı da hafiften aşağı yönlü bir ivmelenme kazanmış durumda. Yani biz pazartesi günü mutlaka 9600 üstünde kapanışlara devam etmemiz gerekiyor.
Mutlaka. Yani pazartesi günü çok çok kritik bir seans izleyeceğiz. Ha, pazartesi günü bugünün tersi bir bar oluşursa da çok net bir şekilde şunu söyleyeyim. 3 aylık yatay bölgemiz bitti. Artık yukarıya 10.700 bölgesine doğru net bir şekilde gidiyoruz yorumunu yapabileceğim. O yüzden pazartesi ve salı günü bence çok çok kritik seanslar izleyeceğiz. Bu grafiğime ilave olarak hemen diğer grafiğime geçeyim. Bir de benim genelde sektör grafiklerinde, sektör analizlerinde kullandığım ortalama grafiğim bu. Burada 5 günlük, 21 günlük, 34, 55, 89, 144, 233, 377 ve 610 günlük ortalamaların olduğu grafiğim. Şimdi burada gün içerisinde 9777'nin altında 9724 seviyesinin önemli destek olduğunu sosyal medya hesaplarımda paylaşıyordum. 144 günlük ortalamanın altına kırılınca önce 9600 sonra 9484 seviyesine kadar sert bir fiyatlama gördük. Fakat kapanış az önce bir önceki grafiğimde gösterdiğim gibi tam Fibo 38.2 seviyesinde, yani 9600 seviyesinde oldu. Bu yüzden pazartesi günü ve salı günü çok çok önemli barlar izleyeceğiz. Performanslar nasıl oldu bu hafta? Tabii endeks %3 kaybettirince geçen hafta 9877 kapanış yapmıştık. Bugün 9602, %2.78 değer kaybıyla haftayı kapattı. Burada finansal kiralamalar bir hissenin sürekli tavan tavan gitmesinden dolayı çok ciddi primlenme yaptı. Sigortacılık ve teknoloji endeksi artı olan endekslerdi. Bunun dışında en çok kaybettirenler ticaret. Bu da BİM'e gelen haberden kaynaklı, BİM düşüşünden kaynaklı bir düşüştü. Gıda ve madencilik en çok kaybettiren üçlü oldu diyebilirim. Bir de VİOP tarafındaki dağılımlara bir bakalım. Çünkü vade kapanışına 5 iş günümüz kaldı. Artık taşınmalar da başladı. Şöyle ki arkadaşlar, son 15 günde, 20 günde BOFA'nın VİOP'ta kapandığını gözlemledik. BOFA 3000 kontrata kadar short tarafındaki pozisyonlarını azalttı. Yeni vadeye de taşınmadı şu an için. Yani 100.000 kontrat burada kapatmış olması, geçen hafta Bahriye ile yaptığım yayında da anlattım. Çok olumlu bir durumdu. Bu hafta hatta 20 binden sıfıra indi. Daha da olumlu gördük. Sonra bir tekrar 20 bine çıktı ve Perşembe günü tekrar sıfıra doğru, 3000'e doğru indi. Yani özetle BOFA buraların aslında dip olduğunu düşünüyor bana göre. İş Bankası hiç pozisyon azaltmıyor. İş Bankası da özellikle bugünkü düşüşten sonra neredeyse bir 600 puanlık karda 250 bin kontratta. Tabii 250 bin kontrat için 600 puanın hiçbir önemi yok ama burada özellikle NEMA'da aldığı için hem parasını nemalandırmış hem de short tarafından para kazanmış oluyor. Bu çift taraflı kazanç anlamına geliyor. Bu da bence İş Bankası'nın pozisyon kapatmasında biraz açıkçası nazlı olmasının sebeplerinden birisi olarak düşünüyorum.
Burada takip edeceğim şey şu olacak. Bu pozisyonların ne kadarlık bir kısmını Nisan vadeye taşıyacak? Bunu seyredeceğiz. Eğer yine 200 bin kontratın üstünde olursa ve endeksi yukarıya doğru bir fiyatlama içinde görürsek İş Bankası'nın burada kapanmalarını takip edeceğiz. Önümüzdeki haftaki yayınlarımızda buna özellikle sürekli bakarız. Bakarım. Bunu sizin için yorumlarım. TEB Bankası long tarafında çok kötü bir maliyetle yaklaşık 800 puanlık bugünkü kapanış itibariyle 800 puanlık terse kaldı. Yapı Kredi daha iyi bir maliyeti var. Vakıfın 25 bin kontrata yakın bir pozisyonu var. Yaklaşık 1000 puana yakın terse kaldı. Yani özetle long tarafındakiler bu vadede Ocak ve Şubat vadede çok yüzleri gülmedi. Belki Ocak ayında biraz daha iyiydi 10.200'lere yakın olduğumuz için ama burada özellikle Şubat'ın ikinci yarısından sonra bu haftaki düşüşle beraber maalesef long tarafındakiler ciddi zararlar yazdılar. Garanti Bankası burada 2-3 gün öncesinde kadar maliyeti civarındaydı ama şu anda önümüzdeki hafta geçiş yaparken burayı karla kapatma şansı çok yüksek diye öngörüyorum. VİOP pastasındaki durum da bu şekilde. Son olarak da şunu eklemek istiyorum. Bu hafta çok sektörleri konuşmanın anlamı yok. Çünkü gerçekten çok kritik bir gün geçirdik. O yüzden sektörlerle alakalı analizimi önümüzdeki hafta NCM'in kanalında yapacağımız yayına bırakıyorum. Hem bu arada 9600 üstünde miyiz, altında mıyız? Bu duruma göre de sektörleri daha doğru yorumlarım diye düşünüyorum. Son olarak da yurt dışı tarafı bugün biraz satıcılı devam ediyor. Ben hemen Dow Jones'un grafiğini burada açayım. 8 haftalık ortalamasının etrafına gelmiş. Burada ikili tepe ihtimali var ki 2 hafta önce yaptığım yayında şunu anlatmıştım. Üst tarafta Bollinger ve Trend tepesine kadar belki yukarı yönlü devam edebiliriz ama ben bu bölgenin geçilebileceğini düşünmüyorum. Mart-Nisan aylarında biraz daha yatay bir bant bekliyorum demiştim ki şu bölgedeki fiyatlamalarda çok zorlandığı görülüyor. Önümüzdeki hafta yurt dışı tarafı nötr bir hafta olabilir ama Mart ayı itibariyle orada biraz dikkat etmek lazım. Oradaki pozisyonlara dikkat etmek lazım. Alt taraftaki destekler nereler? 42.700 bölgesi, 41.666 bölgesi alt destek trend bölgeleri. Tabii alttaki 41.600 seviyesi uzak şu anda ama Mart ayı içerisinde görülme ihtimali olan bir seviye olarak düşünüyorum. 52 haftalık ortalama da en önemli destek seviyesi bana göre 41.355, 9400 seviyesi olarak Nisan Mayıs aylarına kadar bence destek anlamında Dow Jones tarafında bunu takip edeceğiz diye düşünüyorum. Genel düşüncelerim bu yönde. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Önümüzdeki hafta kaldıraçlı piyasalarda özellikle işlem yapan dostlara tavsiyem şu: çok hırslı işlemler yapmasınlar. Çünkü gerçekten çok volatif bir haftaya girebiliriz. Terse kalınacak pozisyonlarda çok ciddi yaralar alınabilir. 9600 altında short yapmayı, hedge etmeyi bilen arkadaşlar bana göre pozisyonlarını koruyabilirler. Çünkü 9600 altında durumlar biraz bozulabilir. Bu arada ben ortalama grafiğinde şunu anlatmayı unuttum arkadaşlar. O grafiğe tekrar dönelim. 9600'ün altında bugünkü dip seviyesi 9480 seviyesinin altında Fibo seviyesi bir önceki grafikteki 9200 seviyesi desteği var ve bir altında da 377 günlük 8888 diyelim akılda kalsın diye 8863 seviyesi destek bölgesi olarak çalışacak. Yani ben bunu şu şekilde yorumlayayım. Eğer siyasi bir karışıklık durumu, piyasanın sevmeyeceği bir haber akışı olursa burada 9600 altında 9480 çok önemli bir destek. Kırılırsa 9200'e kadar gelmesi muhtemelen. 9200-8888 seviyesi de bana göre mutlak dip olması gereken seviye. O yüzden portföy dağılımını yaparken özellikle spot tarafı hedgelemek anlamında 9600 altında kapanışlar pivot rakam olarak takip edilebilir diye düşünüyorum. 9600'ün altında en azından portföyü korumak gerekli diye düşünüyorum. 9600'ün üstünde hedge pozisyon taşımak gereksiz diye de ekleyeyim. Bunu da özellikle belirteyim. Çünkü ben mesela son günlerde hep long tarafında işlem yaptım. Hep yukarı yönlü okudum. Fakat bugün özellikle 9720 altında 144 günlük mavi ortalama altında satışların hızlanacağını düşündüğüm için orada biraz long pozisyonlarında stop oldum. Short yapmadım. Tekrar aşağıdan yeniden açtım. Bu tür kıvrak işlemleri herkes yapamayabilir. Ekranda olmayan arkadaşlar yapamayabilir. O anlamda hani baz alacağınız pivot seviye bence 9600 seviyesi. Altında en azından biraz daha dikkatli olmak gerekir diye düşünüyorum. Hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum arkadaşlar. Umarım önümüzdeki hafta güzel bir hafta olur. Hoşça kalın.